43 merdiven. Serhancan kayda. Bismillahirrahmanirrahim. Ha?
Eğlenceli kalıyor.
Ama ben de kaydım artık. Ben de rekorum 43.
Sen benim çok rekor gel bende.
Ha? Ha. Kanka bir daha çıkmıyor. Yoruldum.
Gel. Sen gel atlarız biraz video çıkıyor.
Kanka.
Sen olsaydın o öğrencinin videosunda çekmiş olursun. Var ya video kadar çıkardı. Var ya bize bir bağırıyor. Biz ona sen bizi döveceğim falan diye bağırıyoruz. Ben dedim sen de geberteceğim dedim. O kadar zor değil mi bana göre?
Ne?
Ben artık hiçbir merdivende zorlanmıyorum.
Ben de bundan kaydığıma göre.
Hayır buradan ilk ben kaydım. Uzun kaydım. Öyle. Böyle işte böyle korkmadan kaydı bence.
Ben de sen kaydığın için korkmadan kaydım.
Ya zor aslında yani.
Evet.
Çok biz kanka birkaç gündür full bisiklet sürüyoruz ya.
Aynen.
O yüzden hep
Oradan çıkma. Kanka benim vites bozuldu ya. Vites 3'teyim 2'ye atıyor. Çık. Oh Serhan. Beklesene.
böyle piste de merdivende ya.
Ben de kayıyorum lan.
Tamam mı?
Bekle, atlama, çekmiyorum. Heh, atla. Ben de atlıyorum. Of. Maşa patladı. Çok kolay.
Evet benim oğlum çok abartıyorsunuz ya.
Yusuf.
Hadi gel şeye gidelim.
Hüsnü eğri 22 ile.
Adamın
Ha. Tut tekerlemiyorum.
buralar falan bayağı bayağı.
Her yerini biliyoruz arkadaşlar.
Ben de biliyorum burayı. O adam inşallah oradadır, video çekeriz. Yusuf'u 30'ludan kaydırdın mı?
Yusuf benden sonra kaydı. Sonra da Erdem kaydı.
Oo, orada da merdiven var. Aa, 30'lu bu.
Bizimki tabi 30'a kadar. 20 bile değildi.
Kaç?
10, 10
Vites attı. Sana vites 60 bir şekilde geliyorum. Bir de buradan. Bekle, vites yapacağım.
Burası 20 bile yok ha. Sen elinle çektiğin gibi geliyor kanka.
Evet, benimki daha yeni yağlandı. Ay nereye?
Yeni yerler keşfettik. Oraları götürelim mi?
Götür. Kaymak istiyorum. Merdiven.
Kanka var çok şey.
20.
Bayağı sarıyor da unutmuş mudur?
Unuttuysan seni döverim.
Kanka bizim o zıplatan merdiven var ya.
Ha.
Ondan bir sürü var. 30'dan fazla var. Bir de dik bir merdiven var.
Haydi.
O da 15 20 18 20.
Haydi. Arkadaşlar.